Hayır dediğinde ne oluyor insanda böyle rastladığın şeyler ya da kendinde de olduysa?
Şimdiye kadar hiç hayır demediği için, yani, böyle bir, hani, özelliği olmadığı için o kişinin çünkü hayır demek onun şemalarında diyelim, yanlış bir şey, doğru bir şey değil, hatalı bir şey gibi bunu algıladığı için ilk etapta bunun yanlışlığını anlasa bile, uygulama sürecinde hayır demeye başladığında direkt bir rahatlama olmayacak tabii yani. Huzursuzluk oluşur, huzursuzluk hissiyatı. Yani bir taraftan hayır der ama içten içe de biraz bir rahatsız olur. Yani, ya bir olur, bir tetiklenir, işte, böyle kendini kötü hisseder, biraz, işte, kalbi biraz sıkışabilir, elleri terleyebilir, ama sonra içsel bir sessizlik belirir ve daha sonra, sonucunu gördükten sonra özellikle, yani düşündüğü gibi bir sonuçla karşılaşmadığını gördüğünde, yani o sonuç nedir?
Tetiklenir. Evet. Evet.
Düşündüğü sonuç bir felaket senaryosu. Yani, karşı taraf, işte, beni silecek, bitirecek, işte, çok üzüldü, darıldı, işte, mesajıma dönmeyecek, etmeyecek falan. Böyle bir şey olmadığını da gördükçe, rahatlamaya başlayacak, ferahlamaya başlayacak, sırtından yükler kalkacak, kendine zaman ayırmaya başlayacak ve bu da onun psikolojik olarak olgunlaşmasını sağlayacak. Yani özgüvensel olarak, kendini geliştirmiş olacak. Çünkü bu da bir özgüvensel bir durumdur hayır diyebilmek. Herkesi memnun etmeye çalışan birisi kendini memnun edemez.